Peki o zaman artık Visca defterini bir açalım.
Açalım.
Söyledi izleyicimiz az önce. Ben de tamam açacağım dedim. Benim aldığım haber Trabzonspor'a yakın olduğu yönünde. Sizin de bilgilerinizi merak ediyorum bu konuda.
Hamdi Hoca izliyor mu acaba bizi?
İzliyordur.
İzliyorsa hemen o zaten söyler şimdi nedir ne değildir durum. Biliyorsun o Trabzon konusunda
Aynen öyle.
Şimdi
bizim şeyimiz ne? Yani danışmanı ve akıl danışırsın ya, ne derler ona?
akil mi derler?
Akil adam.
Ben şey diyorum, korsan konuğum benim.
<laughs> Korsan konuk.
Hamdi Aslan.
Şimdi ben o zaman Visca konusu tabii ki orada Abdullah Hoca'nın olması, eski öğrencisi, ikili ilişkileri, bir tarafta bakıyorsunuz Emre Belözoğlu.
Evet.
Yani ilginç bir transfer hikayesi olur. Alırsa Emre Belözoğlu hoca ne yapar? Ligin kaliteli oyunculardan bir tanesi. Trabzonspor'un ihtiyacı olan bir oyuncu. Alternatifi de var. Efecan Karaca. Yani bu transfer Trabzonspor için.
Trabzonspor için.
Belki Trabzonspor oraya alırsa Efecan Karaca'yı Sayın Emre Belözoğlu da alabilir hoca. Belli olmaz yani. Ama Trabzonspor bu transferde ciddi ciddi istekli yani. Çünkü Abdullah Hoca çok tanıdığı, bildiği bir oyuncu.
Bu konuyla ilgili
Emre Belözoğlu bırakır mı? Benim aslında merak ettiğim bu.
ya konu Emre Belözoğlu'ndan çıkmış durumda şu anda.
Göksel Gümüşdağ'dan.
Konu tamamen Göksel Başkan.
Başkanın da açıklaması, araya girdim. Net bir şekilde İrfan Can'da ortalık çok kızışmıştı. Rakamlar yüksek boyuta çıkmıştı. Burada profesyonel davranacağız. Günümüzün şartlarında en kulübün menfaatlerine uygun görecek transferde Göksel Başkan.
Hangi başkanım? Göksel Başkan. Ha. Bir Arabistan iddiası konuşulmuştu. Bundan bir 10 gün önce falan. Onu sordum. Yok yani şu anda iki tane kulüp gözüküyor. Bir Galatasaray iddiası konuşulmuştu.
Bu şartlarda Galatasaray zor. O rakamlar bulması zor. Ama Galatasaray demişken şimdi Feghouli'nin ismi Başakşehir'le anıldı.
Evet. Bence belki o biraz onun,
O olabilir. Bak olursa ben Türkiye'de Feghouli'yi kıyasladığım tek adam Visca'ydı. Daha önceki programlardan hatırlarsın yani Visca mı Feghouli mi diyoruz yani. İki oyuncu da bu ligin çok üst düzey oyuncularından. Başakşehir'de Emre Belözoğlu'nun elinde belki çok daha farklı Feghouli olabilir. Sezon sonu sözleşmesi de bitiyor.
ama birebir takas olmaz yani o.
Hayır hayır, takas için değil. Visca'yı Trabzonspor alırsa Feghouli Başakşehir'e gider olur.
Ha, anladım.
Birebir takas tabii ki olmaz.
Ha.
Hani orada eğer Visca gidiyorsa Galatasaray'da Feghouli ile sezon sonuna kadar bir sözleşme yenilemezse böyle bir transfer sürecine girmiş olabilir yani.
Anladım. İhtimal olabilir. Evet, doğru.
Çünkü şu anda ben tekrar söylüyorum, bu ligin aynı mevkide oynayan iki tane oyuncusu Visca ve Feghouli'dir yani.
Şöyle bir cevap var Hamdi Hoca'dan. Tabii ki izliyormuş bizi. Hamdi Aslan'dan. Şöyle diyelim. Trabzonspor'a çok yakın.
Visca.
Akil adam dedi ki işte hocama selam olsun. Hakikaten
Yani bugün yarın netleşir hani durum pozitif ya da negatif ama çok yakın. Böyle çevireyim söylediğini. En mantıklı cevap o olur herhalde. Teşekkür edelim Hamdi Aslan.
o zaman Visca'nın alternatifi mutlaka bakılmıştır. Yani Visca Trabzonspor birlikteliği yakınsa
Başakşehir açısından diyorsun.
Başakşehir arasından Trabzon oradaki o boşluğu doldurabilecek bir isim, alternatif. Belki gerçekten Feghouli de bunlardan bir tanesi olabilir. Ya da
Sinan Gümüş konuşulmuştu.
Evet.
Sinan Gümüş nasıl oynatmadı ki Emre Hoca onu?
O bölgede o. Oynattı canım.
Son maçlarda.
Son maçlarda oynatmadı ama oyna.
Bak gelir gelmez yaptığı ilk rotasyonda Sinan Gümüş vardı.
İlk 11'de, ilk 11'de.
İlk 11'de evet.
Oynattı evet.
Ama sonra geri kalan 10 maçta oynatmadı neredeyse.
Ama Mesut döndü.
Hiç fark etmez. Yani ben Sinan Gümüş'ün Başakşehir'le
İster, ben sana söyleyeyim. Ben görüşünü bildiğim için Sinan'la ilgili çok net söylüyorum sana, ister.
uzun zamandır uzun zaman Hamdi Hocama biz buradan selamlar olsun.
Visca için de onayı vermiş Emre Hoca bu arada. Bu arada selam söylüyor Hamdi Hoca size.
Trabzon, bütün Trabzon'a selam olsun. Hamdi Hocamıza selam olsun.
Hamdi Hoca'ya selamlar, sevgiler. Ama o kadar emin olmasın.
Sade
Oo, bir dakika.
<laughs> Ben şöyle söyleyeyim. Ben Fenerbahçe transferlerinde en başta söylediğim cümleyi tekrarlayayım. Teknik direktör konusu şu an öncelik. Geri kalan tüm konular, Vedat, Visca, işte sol bek, sağ bek konuşuluyor ya. Hocayla birlikte netleşecek. Bence Visca konusu da Trabzonspor'da dahil olmak üzere, eğer Trabzon olacaksa Trabzonspor'da dahil olmak üzere Fenerbahçe'nin teknik adamından sonra belli olacak diyorum ben.
Fenerbahçe'de herhalde Pereira'da yaptığını yapmayıp transferleri hocadan önce tamamlamamaya özen gösterecek.
artık bir daha olmaz ha.
Pereira da çok onu yapmadı. Pereira'da iki tane transfer var.
İşte hani ondan bahsediyorum.
Serdar Dursun ve Kolker var. Biri gitti zaten sonra.
İşte onu yapmayacak herhalde. Bu sefer hocayı bekleyecek.
Evet, hocayı bekliyorlar. Şimdi hocayı bekliyorlar ama bununla birlikte Başakşehir'le de bir temas olduğunu söyleyeyim. Ben
Bir transfer savaşı var yani.
bu işin çok kısa sürede sonuçlanacağını düşünmüyorum.
Visca olayını mı?
Evet.
Burada çok emin olmasın dedi Volkan ama tabii ki burada bak bunu hesaba katmamıştık. Bir İrfan Can transferinde Fenerbahçe Galatasaray. Şimdi burada Fenerbahçe Trabzonspor kızışması olabilir mi? Olabilir ama Hamdi Hocam çok yakın.
Bir sempatisi de var Visca'nın Fenerbahçe'ye.
Ya şöyle, ya büyük takımda oynamak istiyor yani.
Çok istendiği için.
Ya büyük takım Trabzonspor'da şampiyonluğu oynuyor şimdi.
Trabzonspor olur.
Trabzonspor'da büyük takım baktığınızda ne?
Büyük takımda oynamak istiyor diyorum zaten. <laughs> Trabzonspor, Fenerbahçe hangisi olursa olsun.
Yani.
Tamam, orada yanlış anlaşılma. Yani şimdi bir de orada bak Abdullah Hoca faktörü var. Beraber oynadı. Beraber çok iyi işler yaptılar. Trabzonspor şampiyon olacak. İkinci şampiyonluğu yaşamış olacak Trabzonspor şampiyon olursa. Yani şu anda Trabzonspor şampiyonluğa en yakın takım olduğu için baktığın zaman Visca'nın yerinde olsam Trabzonspor'un Fenerbahçe mi?
Burada tabii ki belirleyici olan kişi aslında oyuncunun dışında başkanlar.
Burada Visca'nın çok fazla söz hakkı yok.
O yüzden sen az önce dedin ya işte belli olmaz diye. Hamdi Hoca da muhtemelen demek ki çok üst düzey gelişmeler oldu. Yukarılara çıktı.
Bu arada benim duyduğum Fenerbahçe'nin teklifinin Trabzonspor'un önünde olduğu yönünde.
Ya bu transfer İrfan Can'daki olduğu gibi Galatasaray, o zaman Fenerbahçe Galatasaray rekabeti çok farklı boyutta olduğu için Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin arasında Trabzonspor'un bütçesi bellidir. O bütçenin dışına çıkmayacaktır. Diyecek ki Fenerbahçe ne kadar veriyor? Hop buyurun hayırlı olsun diyecek yani. Sayın Ahmet Başkan da bu işleri çok iyi biliyor. Yani orada çok fazla kızışmaya girmez. Trabzonspor oyuncu istiyorsa bizim de bir skalamız var.
Zaten şimdi Visca'yı bu arada şunu da söyleyeyim.
O skalanın dışına çıkma diyecek.
Hani hangisi alırsa alsın tabii ki faydalı olur. Ben çok beğendiğim bir oyuncu da. Hani Visca 10 milyon euro falan diyorlar ya mesela. O 5 sene önceydi artık. O geçti o pazar yani. Visca şu anda 90 doğumlu olması lazım değil mi? 31-32 yaşında Edin Visca. Artık <clears throat> kimse Edin Visca'ya 10 milyon euro falan vermez bonservis.
Fenerbahçe için de böyle olmazsa olmaz bir gerekli olan oyuncu mu şu anda?
Şöyle düşünelim. Kanat oyuncusu, hani skor yapan kanat oyuncusu yok Fenerbahçe'nin. Böyle değerlendirmek lazım. Orada bir eksiklik.
Değerlendirilebilir, yapabilir hatta.
Gelirse kimi kesecek mesela şu andaki mevcut 11'de?
Başakşehir mesela, Başakşehir açısından da çok büyük kayıp olacak bence. Müthiş bir oyuncu. Ben çok seviyorum. Ha, tabii ki artık belli bir yaşa ulaştı. Eskisi kadar belki istikrar yakalayamıyor. Bazen biliyorsun şey sezonları var. 34'te 34 hiç maç kaçırmadığı. 34 maç, lig maçı 34'ünde de oynamış.
Emre Hoca ile beraber biraz çıkışa çıktı ama sezon başı,
Bakın bugün transfer dönemi başlamadı ama maşallah şu an transfer programı yapıyor gibi hissediyorum kendimi. Bir sürü isim, bir sürü soru var. O yüzden hızlı gitmeye çalışacağım. Yani evet daha 2 saatimiz var ama işte haberlerimiz de var. Şu soruları bir kaybolmadan sorayım. Emre Aslan yazmış. Bugün ben de okumuştum. Konyaspor'da flash transfer iddiaları var. Eski Trabzonspor'la Ekuban, eski Galatasaraylı forvet Gomis ve benzeri. Konyaspor'un da transfer yapması bekleniyor ama bu isimler için ne diyorsunuz?
Konyaspor'un forvetleri Konyaspor'un forvetleri şu an çok iyi ya. Çikaleşi ve Ahmet Hasan.
Evet.
Değil mi?
ama Gomis gelse kimse hayır demez.
Ya tamam da Gomis artık bıraktığı noktada mıdır yani? Galatasaray'dan gelseydi tamam kimse hayır demez.
Hala iyi bakıyor kendine. Çok iyi bakıyor kendine.